Evet, Afyonkarahisar Blok ve Makine Fuarı'nda son röportajlarımızı gerçekleştirmek üzere devam ediyoruz. Avrupa'nın en büyük fabrikalarından bir tanesi olan Temmer Mermer'in standındayız. Efendim, öncelikli olarak sizi tanıyabilirim.
Merhaba, ismim Abdülkadir. Temmer firmasında çalışıyorum. Ee, hem satış hem de resmi işlere bakıyoruz.
Peki, peki nasıl buldunuz fuar Afyonkarahisar'a ne kattı? Nasıl geçti?
Ee, yani bu fuarın zaten Afyon'da olması gerektiğini düşündüğümüz bir fuardı. Bu yapılması çok iyi oldu. İnşallah sonraki dönemde devam etmesini diliyoruz. Ee, zaten Afyon mermerin başkenti. Bu fuarın burada gerçekleştirilmesi hakikaten bizim için ve mermer sektörü için iyi oldu.
Temmer'in müşteri portföyünü biliyoruz ama yeni müşteriler katma şansınız oldu.
Ee, tabii hem kendi müşterilerimizi ağırladık burada hem de e, fuara gelen farklı müşterilerle birebir görüşüp hatta az önce bir müşteriyle anlaşıp onu ocağımıza gönderdik. Fabrikamıza gidenler oldu. Yani buradan kattığımız yeni müşterilerimiz oldu tabii ki.
Peki efendim, biz de bizi misafir ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Rica, rica ederiz, her zaman bekleriz.
Evet, başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.